Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü video sizlerle birlikte. Arkadaşlar öbür attığım videoyu izledim ve videoda ara sıra kopukluklar yaşamış. İnternetten dolayı değil, bunu başta söyleyeyim. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Biraz şunun sesini kısalım olmazsa. Ee, biraz kopukluklar olmuş arkadaşlar. Onun yüzünden tekrar baştan sizin için özür diliyorum. Ambarda oynamıştık arkadaşlar. Bu sefer Sanhok'ta oynayalım arkadaşlar. Tabi dediğim gibi şimdi de kuzenim yok. Ee, ama tabii ki de videolar kuzenimle gelecek. İşte kuzenim olmadığı için ben de P U B G oynuyorum. Yoksa bugün bir tane daha Rebuild çekebilirdim. Ee, öyle Sanhok'ta oynayacağız arkadaşlar, dört kişilik. O zaman hemen maçı geçelim. Abi hayır, kıyafetimi değiştirecek. Ya da bu güzel kıyafet ya. Kalsın. Tamam, sıkıntı yok. dört kişiyle açtım arkadaşlar. Sıkıntıya girmeyelim yani. Bir daha sonra yaralanacağız. Adam gelecek bizi kurtaracak gibi. dört kişi olmak arkadaşlar. Atıyorum tek kişisiniz, öyle dört kişi giriyorsunuz. Her zaman daha avantajlı ve daha iyisiniz demektir. Hemen şu mikrofonları kapatalım arkadaşlar. Abi oyun çok pis kasıyor. Oynamayı özlemişim Sanhok'ta ya. Aa bak burada şey oluyor. Hızlı koşup da. Ben Michael Derry'i takip ediyorum. Şu an takip edelim bakalım. Şuraya alalım arkadaşlar. Ne kadar hızlı gitti uçak. Bu ortalarda oynamayı özlemişim ya. Utku yılına geçiyoruz. Şuraya gidelim arkadaşlar. Oradan silah bulup direkt bootcamp'e gidip bir yargı dağıtmak istiyorum. Ama inşallah ölmeyiz çünkü bootcamp'te gerçekten çok iyi savaşanlar var arkadaşlar. Biz bir yalan araştıralım bakalım kimler geliyor, kimler gidiyor. Bizi kaç kişi takip ediyor? Oha Allah, buraya gelmeyin dedim, adamlar gitti ya.
Şurası iyi. Oraya girseydik arkadaşlar dört tane ekip vardı yani. Orada kurtulamaz. Oha adam iyi öyle oldu. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle bir atlayış. Evet evet üç iki bir. Şu anlık arkadaşlar şarjımı çıkartayım, çok bana yük yapıyor. İnşallah ölmeyiz şu an. Heh, tamam. Şarjım olmadığı zaman arkadaşlar daha kötü ölüyorum, baştan söyleyeyim. Abi oyun çok doluyor. Eh, tamam. Oo, M dört güzel oldu. Ne kadar şanslıyım. Şansımı seveyim. Bir dahakine hep buraya gidelim. Çoktan arkadaşlar hep Erangel'de oynuyordum. Çünkü nedeni söyleyeyim arkadaşlar. Benim ee, işte kuzenimin ee, öbür haritaları yüklemedi, yükleyemediği için, yüklemediği için hep Erangel'de oynuyorduk. Onların nedeni bu. O, o da bu videoyu izleyecek de. Ya kanka gerçekler yani. Bir de A K M bulursak güzel olacak. Bir şey mi kalmadı? Sonra arkadaşlarım yanına gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yo, burayı tutmamışım. Tamam gidelim yanlarına. Oo çok uzak. Şuraya gidelim. Oraya bir. Şu an ortadayız ama adam da yok yani. Burada sıkıntı vermiyorlar. Bir erkeklere dönüyorum. Ay yağmur yağıyormuş arkadaşlar. Bir al dedim ne oluyor? Biraz ses açalım. Bir de araç bulsak çok iyi olacak. Dürbünümüz var mı? Var. Şu anlık şununla yetinebiliriz arkadaşlar. İnşallah gideceğimiz yerde ölmeyiz. Çünkü biliyorsunuz ben videonun başlarında çok iyi oynayamıyorum ama sonlarına doğru çok iyi oynarım. Arkadaşlar böyle videonun devam istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayınız. Ve hala kanalıma abone olup bildirimleri de açınız. Şöyle bir bakış atalım. Okey gidelim. Şurayı da bir lootlayalım.
Oo, seviye üç. Şeye doğru bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle altı. Bir ses duyar gibi oldu da. Şu yavru ses. Abi. Tabii ki de kar doksan sekiz. Şu mermileri şimdi alalım. Evet, kar doksan sekiz mermilerini aldık. Bir dürbün kaldı sadece arkadaşlar. Şöyle kimse yokken arkadaşlar ayarlama yapalım. Tamam arkadaşlar. Olmaz arkadaşlar ben bir loot yapayım. Ondan sonra tekrar bir geri döneriz. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Bir tane adam geldi, sıktı bana. Hemen öldürelim. Biraz uğraştırdı beni ama. E, çok da zaten sıkamamıştı. Bir tane korona var tabii ki de. Bir maskemizi alalım. Ee, o zaman videoya devam edelim. Bir şey olmaz. Boş boş dur. Tam arkamda dönük diye son anda gördüm. İşte kulaklık takılı arkadaşlar oyun oynarken gerçekten çok yardımcı oluyor. Şuraya da bir bakıp ve sonra arkadaşlar yolumuza devam edeceğiz. Of of, topla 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 topla. Bu da çok önemli arkadaşlar, flash bombası. Şimdi nereye gideceğiz ki? Şu an bize bir araç lazım. Bir de kar doksan sekiz için dört x lazım bana arkadaşlar. Şu an arkadaşlar az kişi kaldı. Arkamıza baktıktan sonra arkadaşlar şöyle bir bakış atalım. Şu anda kimse gözükmüyor, girebiliriz yani arkadaşlar. Lan hayır hayır hayır. Suya düş ki ya. Çıksana kanka. Adam çıkmak için benden izin istiyor ya.
Tamam arkadaşlar, çıkalım buradan artık. Airdrop atacak. Ama ben gitmeyeceğim arkadaşlar çünkü ben nedense hep airdroplarda ölüyorum. Nedenini sormayın çünkü elli kişi geliyor. Ve arkadaşlar hava çok sıcak. Vallahi bunu çekerken ben yanıyorum ya. Artık bile çırılçıplak kalacağım buna ya. Şimdi vallahi nereye gideceğiz lan? Çok iyi şu an, yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından şöyle bir alana muhtemelen buraya yürüyecek. Oraya kadar gideyim ben arkadaşlar. Ee, bir şeyler olursa ben videoyu tekrardan şey yaparım arkadaşlar. Şu anlık videoyu durduracağım. Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz. Allah'a bir şükür bir motor buldum. Gidip şu bizim arkadaşlardan bir tanesini almak lazım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar gerçekten çok... Nasıl lan? Oğlum siz salak mısınız? Niye öyle diyorsunuz? Ben nereye gidiyorum asıl? Hiçbir yere. Şu an bir sessizlik oluşuyor arkadaşlar. İyi bir şekilde bakıyorum ama bir şey yok. Hadi arkadaşlar artık winner winner çıkın da dinner olsun. Vallahi ya çoktandır tavuk yemedik, çorba içmedik. Bir yukarı kaldıralım aracımızı. Kalkmıyor. Tamam, şu an yapacak bir şey yok. Şurada kalacağız. Şurada biraz laş atarız. Rush. Şöyle bir yatış yapalım. Yok, lootlamak istiyorum da orada biraz birkaç kişi ölmüş. Bir de lootlamışlardır oraya. Of. Hem de headshot'tan yedi benden. Acemiye benziyordu. Acemiymişler. Evet arkadaşlar, biz çatışmalara kadar ben bir videoyu durdurayım mı? Şöyle biraz açıktayız. Şurada biraz videoyu durdurayım. Alanda birazcık daha daralsın arkadaşlar. Sonra videoyu ben devam ettireceğim. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar videoda devam ediyoruz. Çok az kişi kalmış. Onu fark ettim şu an. Lan yanıma airdrop düşmüş. Lan oğlum. Ya.
Arkadaşlar durun hemen. Salak A V M'yi alamamış. Of, dört x arkadaşlar, yakacağım ortalığı. Tamam. Gidip motorumuzu ve salakların yanına gidelim ya. Bekle şu kamera ha. Salak sıkma, mal mısın oğlum? Buradayız. Yakıt bidonu arkadaşlar, ne olur ne olmaz alalım. Çünkü alan daraldı. Herkes kaçış yapacak zaten. Çok kişi kalmaz burada. Ondan A V M var. Çok iyi şu an. Şu an birisi iyi vuruyor. Ama göremiyorum. Ve alan da daralmış. Ben alanın içine gideceğim arkadaşlar. Tamam. Gelen yoksa ben kaçar gençler. Ah. Ya senin çarpacağın yere ben ya. Abi motorla uğraşıyorsun ya. Motor arkadaşlar Erangel oyununda. Abi abi oyun durdu. Abi ölmem ölmem. Nereden sıktın? Üçüncü olduk arkadaşlar. Ya işte motor yüzünden abi, motor yüzünden.
Kazandık mı? Aa, birinci olmuşuz. Üç kişi kalmıştık. Ana biz birinci olmuşuz lan. Aa, birinci olduk, güzel. Hemen arkadaşlar şunları videoyu kapatacağım. Güzel bir video olduk. Winner winner chicken dinner. Ben almadım da daha çok arkadaşlar aldım. Yani böyle güzel bir, bir videoydu arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bundan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ve like atıp bu videoya. Ee, yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, nasıl videoydu, güzel miydi, ne yapayım, hangi modlarda oynayayım, ne istiyorsunuz, hangi harita, onun gibi şeyler yazarsanız çok güzel olur. Ama lütfen küfür müfür yazmayın. Bazen bakıyorum yorumlara küfür yazan var, lütfen. Sonuçta biz de bir insanız yani. Ondan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şarjım azmış. Ee, onun için hemen videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye. Bye.